Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl çok kısa bir sürede SMM panel kurabilirsiniz onu göstereceğim. Açıklamada vereceğim link ile shadowmedia.com. Öncelikle buradan kayıt oluşturuyoruz. Herhangi bir bilgi girebilirsiniz oraya, bu önemli değil. Ben daha önce zaten kayıt olmuştum. Tekrar giriş yapayım. Arkadaşlar bu menü geldikten sonra ayrıca şunu da demek istiyorum. Bu panel mama bağışı kabul ediyor. Yani burada siz sipariş verirken örnek veriyorum. Buradan 10 TL mama bağışı yapabilirsiniz. Yani şu şekilde göstereyim size. Buraya bir şey yazmaya gerek yok. Örnek veriyorum işte 1000 tane izlenme alacağım değil mi? Bir izlenme 30 kuruşa denk geliyor. Ama ben 10 TL mama bağışı yapmak istiyorum. Burada direkt 10 TL olarak gözükür. Yani bu sizin bakiyenizden çekilen para oldu arkadaşlar. Neyse şuraya geliyoruz. Sol tarafta. Eğer domain adresiniz yoksa alamadığınız kısmını aşağıdakilerden yani bunlardan girebilirsiniz. Bunlar ücretsiz verilen alan atları. Ve eğer alamadığınızda ise sadece NS DNS ayarlamı şu yapmanız gerekiyor. Ve buradan tekrardan bu şekilde de örnek veriyorum arkadaşlar bu 400 TL. Finansal işlemler bakiye ekle kısmından öncelikle bakiye almanız gerekiyor. Örnek veriyorum da bir TL diyeceğiz. Buraya herhangi bir şey giriyoruz. Ödeme yöntemi. PayTR Türkiye'nin en güvenilir ve sanal post cihazı. Yani bunu herkes biliyordur muhtemelen. Bilmeyenler için araştırabilirler. Ama en güvenilir, en sağlamı bu. Buradan geri geliyoruz. Bu şekilde 5 dakika içinde panelinizi kurabilirsiniz. Burada sipariş oluşturduktan sonra örnek veriyorum bu paket 1. Yani bu herkesin içinde barındığı bir sunucu. Paket 2 size ayrı, paket 3 özel olanlar. Yani bu şekilde paket paket. Bunları zaten daha detaylı sitenin destek talebi olursa daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bakın burada WhatsApp, yani hiçbir panelde olmayan WhatsApp destek butonu var. Çoğu panelde bu yok. Burada arkadaşlar hiçbir yazılım bilgisine gerek yok. Yani ortalama bir saat içinde zaten paneli aktif ediyorlar. Ve herhangi bir sorunuz veya herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman anında destek veriyorlar. Ve herhangi bir destek durumunda, acil destek durumunda direkt WhatsApp butonuna hızlı bir şekilde destek talebi oluşturabilirsiniz. Öbür paneller gibi 1000 liraya 2000 liraya ise aylık kira ücret mi olur arkadaşlar? Aylık ücreti sadece 400 TL. Sadece 400 TL'lik kendi panelinizi kurursunuz. Kendi işinizi kurursunuz. İnternetten para kazanırsınız.
Videoların devamı için beğenip yorum atabilirsiniz. Eğer sürekli video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim.